Bugün sizlerle Roblox'u 2021'in ilk gününde izleyeceğiz, oynamaya çalışacağız. Bakalım nasıl bir oyunla karşılaşacağız, neler yapacağız. Ben tam olarak bilmiyorum ama öğrenmeye çalışacağız yavaşça. Benim.
Bir de kurallara uymayı unutmayın. Polisi yakalanırsanız zaman tutuklanırsınız.
Hı.
Hapse atılırsınız. Duydunuz mu arkadaşlar? Baba bir şey diyeceğim. Takipçimiz bir şey diyor.
Ne diyor bu? Ne yapalım?
Diyor ki biri diyor ki bir tane araba verir misin diyor.
Burada arabaya binelim bir. Şöyle bir
Benim arabam yok diyordu.
golf arabasına binelim, değil mi?
Evet, golf arabası deniz arabası demektir.
Bir şehir turu atalım bakalım.
Çalışamadım baba. Yan kontaya oturdum. Attı, şimdi oraya oturacaksın. Arkadaşlar bugün o Roblox'un bir de döneceğimizi var. Bu ev alması döneceğimizi, çiçek alması döneceğimizi.
Roblox'un şehriymiş. Broken ev.
İtfaiye aracımıza binelim golf arabasıyla.
Şuraya golf, şuraya yanaştıralım.
Baba kaldırma orası. Bak arkadaşlar diyor ki
Olsun. Hı. Ne diyor?
kaldırımdan çıkma diyor. Kandırırım.
Burası acil servismiş. Hasta mı olduk acaba? Hasta da olmadık ama.
Hasta ol hasta.
Hı.
Koronavirüs bulaştı diyor arkadaşlarımız diyor.
Koronavirüs de var. Evden de çıkamıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi
Şimdi
koşmaya devam. Ama koşunca yoruluyoruz.
birazcık dinleyelim, bir şey yapalım. Kaykayla dedim. Kaykayla zıplıyoruz.
Kaykayla zıplayalım.
Göstereyim ben size arkadaşlar. Böyle zıplıyoruz işte. Normalde başka oyunlarda oynayabilirsiniz.
Yavaştan şöyle. Burası çok sakin bir şehir aslında ya.
Bir şey yazalım arkadaşlar. Hoş geldiniz yorumlara yazmayı unutmayın yazalım baba.
Hı.
Yazayım mı ben?
Sonra yazarız şimdi, dur bakalım bir keşfedelim neler var neler yok.
İtfaiye şey.
Burada acil servis. Burada ne var?
Hastalığı baba itfaiye garajı.
İtfaiye garajıymış burası.
İtfaiye iyileştirebiliyoruz. Yangınla bizi görev veriyorlar.
Buradan bakalım buraya çıkabilecek miyiz?
Bazı oyunlarda itfaiyeler yangın söndürüyorsunuz. Arabaları böyle patlatıyorsunuz. Sonra itfaiyeler gelip bulup geliyor.
Oo, evler çok güzel. Görünüyor.
Baba bir tane eve taşınalım arkadaşlar.
Merhaba, merhaba, ne yapıyorsun? İyiyim, sen nasılsın? Nereye gidiyorsun böyle? Ben kaykayla geziyorum. Evin de çok güzelmiş bu arada.
Baba hoş geldin diyor.
Gidelim.
Hoş geldin diyelim mi baba?
Diyelim.
Hadi diyelim, ben yazayım be.
Dur bir dakika.
La kaykaydan atlayalım belki. Ya ne? Ya yemek bir saat diyor.
Hı.
Bir şey yapıyorduk biz burada.
Şöyle evimizi inşa ediyoruz.
Arkadaşlar.
Nasıl bir ev inşa etsek? Şöyle malikane inşa edelim buraya. Kendi arsamızı satın aldık. Oo, bayağı da güzel evimiz oldu Ahmet Talha.
Evet arkadaşlar. İçinde garaja bir tane araba koyalım, araba.
Şöyle kaykayımızdan inelim. Şöyle kaykayımızdan inelim. Evimizi gösterelim. Şöyle evimizin fedakar değil. Evimizin içini gösterelim. Evimizde yok yok. Çok güzel böyle. Şöyle gösterdiğiniz gibi manzaralı villa tarzında 3 katlı yatak odası burada. Şöyle biraz uyuyalım.
Uyuyalım bir ya, dünüz olsun.
Uyku saati. Ama uyumak istemiyoruz tabii ki. Kalkalım.
Ama çok uykumuz var. Zaten gece gözlerimiz kızaracak şimdi uyumayınca.
Biraz yorulalım. Buradan gidip şöyle geçelim. Bakalım.
Duşu yıkamalım.
Burası banyo yapalım. Bayağıdır banyo yapmamıştık. Bir yıkalım. Oh ne güzel geldi. Oh. <laughs> Ellerimizi tabii temizliğimize her zaman dikkat ediyoruz.
Şimdi elimizi yıkamayı da unutmuyoruz. Dişimizi de fırçalıyoruz.
Dişlerimizi de fırçalıyoruz.
Hadi bakalım. Şimdi banyodan atlayalım, yıkandık biz gibi.
Güzelce ne? Ama
Parlıyoruz işte. Hadi bakalım çıkalım.
Tamam, şimdi de çıkalım. Yeter bu kadar artık değil mi?
Üşürüz, hasta olur.
Ay üşüyüp de hasta olmayalım. Başka ne yapabiliriz? Dur bakalım. Ellerimizi de yıkayalım. Tuvaletimiz de gelmiştir bu arada. Bir tuvaletimizi de yapalım.
Elimizi yıkadık ya, çok üşüyeceğiz şimdi. Hasta olacağız.
Tamamdır. Yeter. Hı. Tuvalete de gidelim. Oh, biraz ya burası özel alan hastalıklı. O burada durmamamız lazım Ahmet daha. Ne yapıyoruz burada?
Bir
Kokuttun ortalığı. Çık şuradan.
arkadaşlarımıza bir şey göstereceğim. Arkadaşlar burada bir tane şey var. O şeye bastığınız zaman
Dur, ellerimizi de kurutalım şuradan dur.
elimizi mi nasıl?
Dişlerimizi fırçalıyoruz.
Suyla yıkamayı unuttuk.
Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi çıkalım.
Arkadaşlar şimdi bir tane bebek var.
Hı? Hadi gidelim.
Arkadaşlar. Hayır, kalkmıyor.